Günaydın. Şu an saat 11.30 ve hemen saçımı kurulamam lazım. Neyse, Ampirik Formül'e hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra tekrardan sizinleyim. Gerçekten uzun süredir ne bırakın video yayınlamayı, video çekmiyorum ya bir haftadır. Kamerayı açmadım bile yani. Neyse, velhasıl kelam arkadaşlar. Şimdi ben bugün banyo yaptım gördüğünüz üzere. Okula gitmeden önce banyo yapıyorum genel olarak artık. Ve bu süreçte de benim saçlarım çok dökülüyor, tamam mı? Yani çok dökülüyor demeyeyim de biraz yıprandı ve benim de bir şey aklıma geldi. Çok hızlı girdim konuya ya. Hep bunu diyorum gerçekten, deme artık girmeden hızlı konuya ya. Of. Neyse. Ben küçükken çok kabarık saçlara sahiptim, tamam mı? Yani asla şu kadar saçım yoktu yani. Ben birleştiremezdim elimi. Bir de böyle çok kabarık, aynı zamanda çok yoğundu. Çok fazla, çok kabarık olunca bonus gibi falan duruyordu benim saçlarım. Ve ben küçükken Elidor'la yıkanırdım, tamam mı? Gerçekten Elidor'un pembesiyle yıkanırdım ve hiç saçım dökülmezdi. Sonra işte bazı insanların söylemleri, işte onlar zararlı falan. Tabii ki de içinde bir sürü kimyasal olduğunu reddetmiyorum. Ama şöyle bir denge vardı. Benim saçımı dökmüyorlardı. Yani benim hiç saçım dökülmüyordu. Ben ta 7. sınıfa kadar falan kullandım. 7. sınıf, hatta 8. sınıfa kadar kullandım. 8. sınıfta işte ablamların saçını, onlar Pantene kullanıyordu. Saçları dökülüyor falan diye. Bioderma, biyolu bir şampuanlar var ya, biliyorsunuz. Bioderma da büyük ihtimalle. Onun işte bir şeyli şampuanlarına geçtik ve o günden bugüne kadar da onları kullanıyorum. 3 yıl falan oldu sanırım. Ve saçlarım bu kadar kaldı. Yani ben de dedim ki bu işte bir terslik var. Yani benim saçım herkesin saçını döken şampuanda dökülmeyip hiç kimsenin saçını dökmeyen şampuanda dökülüyorsa sorun benim saçımdadır. O yüzden bugün bu denklemi bozarak Elidor aldım. Elidor'un pembesini bugün almadım. Ben almadım aynı zamanda. Annem aldı. Ve Elidor'un pembesiyle banyo yaptım. Şu an diyeceksin ki neden bu kadar boş konuşuyorsun? Neyse, bugün bu video saçım gerçekten bir ay içerisinde ne olacak? Onu merak ediyorum sadece. Yani sadece Elidor'un şampuanı ve bunu kullanacağım. Pantene Argan Yağı. Bu ikisini kullanarak bakalım saçımı ne hale getireceğim. Ve olabildiğince saçımı öreceğim, bağlamayacağım. Açık kalmasını sağlayacağım. Ya bu şekilde saçımı götürebileceğime inanıyorum. Çünkü artık bana kendine gel dedi yani saçım. O kadar dökülmeye başladı ki saçım kurudu ya. Saçımı kıvırcık yapacak vaktim kalmadı. Ya da zaten kıvırcık yapmayı planlamıyorum. Çünkü beceremiyorum ama saçımı kurutacağım. Çünkü sadece 20 dakikam kaldı. Üstüm hazırlanmaya başlama vaktine. Biraz üstüm ıslandı. Evet. Yani öyle işte. Bu videoyu da bunu teyit etmek için başladık. Az önce gösterdiğim saçım bu kadardı.
Bir hafta içinde çok bir değişim olacağını düşünmüyorum ama en azından saç dökülmem azalır diye düşünüyorum. Çünkü avucum kadar. Banyoya girmeden önce çok dökülüyor. Banyoya girmeden önce tarıyorum ya, o tarama kısmında felaket dökülüyor. Ondan sonra ben orada tarayınca banyoda o kadar dökülmüyor artık. Ama dediğim gibi çok hoşuma giden bir durum değil. O yüzden az değişiklikler yaptım bakalım. Gerçekten de saçım herkese karşı yaşamayı mı seviyor? Yoksa <laughs> bir başka problemler mi var? Ya bu saçı elbet bir gün düzelteceğim, tamam mı? Bu video, bu kanal olduğu sürece düzeldiği bir günü illa göreceğiz. Ve o gördüğümüzde de çok gururlanacağıma eminim. Hemen 2 dakikada kurutup geliyorum. Ondan sonra çantamı hazırlayacağız ve okula gideceğiz. Bu biraz kısa bir video olacak ve bunu göndermeyi planlıyorum. Hani hiçbir amaca hizmet etmiyor ama yani YouTube şeyimi boş bırakamam. Ne deniyor onlara? Unuttum. Neyse işte. Evet, yarın günlerden pazartesi 12 Mayıs. Tamam. Saçımı kurutup geliyorum. Evet. Tekrar geldim. Olabildiğince kuruttum yani. Bayağı kuruttum yani. Hafif ıslaklıklar var arkada ama yeterli. Kendi kendine kurur. Zaten saçımı öreceğim bugün. Şimdi şunu alayım. Aslında birazcık saç videosu yapıyorum. Az önce dedim mi bilmiyorum. Arka plan biraz dağınık. Bugün ilk defa video çekerken toplamadım. Hakkınızı helal edin. Ben ne yapayım? Anca böyle bu kadar oluyor. Şimdi tekrardan bundan kullanıyorum. Çünkü elektriklenmeleri almak istiyor. Bu Pantene ya gerçekten saçın uçlarını yumuşacık yaptığını düşünüyorum. Benim saçlarım bunu kullanmadan önce hem kuru hem kırık hem uçları berbattı. Bunu kullandıktan sonra biraz daha kendini toparladı. Hatta biraz çok ağır olur onun için bayağı bir toparladığını düşünüyorum. Şimdi bakın şu elektriklenmeleri güzelce tarak gibi kullanarak düzelteceğiz. Sonra ben ucunu alıp yapıyorum. Evet. Arkadaşlar siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gerçekten biraz yorucu bir hafta sonu geçirdim ben. Sizinki nasıl geçti bilmiyorum ama. Acaba şey mi yapsam? Şöyle küçük küçük örsem mi? Yoksa öreyim değil mi ya? Öreyim. Komple öreyim. <laughs> Şimdi saçım ilk defa biraz adam akıllı duruyor ha. İyi kurutmuşum. Ya şey almayı planlıyorum. Fön tarağı var ya, bizde o taraktan yok. Çünkü ben o taraklardan çok tırsıyorum. Küçüklükten kalma bazı travmalarım var. Yani aslında erkek tarakları var ya, onlar da travmam var ama o da onun aynısı. Yani çok becerebilir miyim emin değilim. O yüzden fön çekmeyi de beceremiyorum ama onu da öğreneceğim. Yani hayatımızda köklü değişiklik. Zaten bu kanalda ya var. Hayatımdaki yaptığım değişiklikleri size göstermek için var. Bir sonraki değişikliğimin ne olduğunu söyleyeyim mi size? Kelebek çevirmeyi öğreneceğim. İzlemeyi öğreneceğim. Önce kelebek almam gerekiyor sanırım ama O çok problem değil. Dudağım hemen ağrıdı. Ağrıdı, acıdı. Benim dudakta yine bazı sıkıntılar oluştu. Yani gerçekten ne oluyor? Dertleri mi? Arada canları mı sıkılıyor? Benim de hiçbir fikrim yok. Ama böyle arada uçuk çıkaları, keyifleri ne isterse onu yapaları tutuyor yani maalesef. Canım saçım. Kendisiyle ben de biraz anlaşamıyorum ama yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Yani şeyin içinden poşeti. Şunu da buldum, şükürler olsun. Küçük çantamdaymış. Kırşehir'e giderken götürmüştüm. Yemin ediyorum arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Çıldıracaktım. <gasps> Hani ay, <laughs> böyle neredesin? Ay böyle de bir hoşuma gitti. Ay, hoşuma giden saçım. Aa. Gerçekten sanırım düz saçım olsun isterdim. Ya genel olarak kızlar işte düz saç memnun değiller ama ben kıvırcık saçı gördükten sonra... Ya bak şayet saçlarım tam kıvırcık olsaydı o kadar nefret etmezdim. Yalan olmasın. Ama saçlarım o kadar kıvırcık değil işte. Problem orada. Ya da ya ben beceremiyorum, tamam eyvallah da. Bakalım. Yeni bir krem almayı planlıyorum. Yeni kremler deneyimleyeceğiz. Bakalım hangisi daha güzel ama onun için de bekliyorum. Şu sıralar biraz fazla alışveriş yaptım. Annem bir yerimden <laughs> girip bir yerimden çıkabilir. O yüzden çok kaşınmıyorum. Sırası varmış arkadaşlar. Mutluluk için uzlaşmacı bir insan olmalısınız diye düşünüyorum. Mesela biz annemle böyle anlaşıyoruz. <laughs> Özellikle de benim annemle anlaşmak istiyorsanız. Biz annemle bu şekilde anlaşıyoruz. Yani ben onun suyuna çok giderim. O benim huyuma hiç gitmez. Ama biz böyle anlaşır gideriz yani. Hiç ortadan veremedim ama ne yapayım. Şimdi ben saçımı böyle balık sırtı örerken hep şuradan başlıyorum. Ya hiç buradan başlayamadım. Bunun oradan nasıl başlıyorlar onu da anlayamadım ama umarım şimdi yapabileceğim. Şimdi size hiç dönemeyeceğim. Kusuruma bakmayın. <laughs> Aynaya bakıyorum full. Ne? Niye çıkıyorsunuz ki? Merak etmeyin, düzelteceğim. Şimdi bebek saçlarımı halledince güzel olacak. Yapıp geliyorum. Bu tarafta bittiğine göre üstümü giyinip hazırlanıp go to the school Genzu şu. Yani yavrum garibim, hayatımda daha gariban bir insan görmedim ben ya. Ay bu bir de böyle olmuş bu.
Ya selamet. Olmadı. Bir de bu taraf sanki daha uzun. Bu taraf. Bu taraf daha kısa. Deneyeyim bir de öyle bak. Kendime bakayım. Umarım ben varım diye burada gözükmüyordur. Bu şekilde oldum. Şimdi birazcık bekleyip üstüme giyinip geliyorum. Evet, hemen bir kombinimi göstereyim. Kolu, kosk. Ay, ay çok kötü oldu. Neyse, bunun üzerinde ne giymem gerektiği hakkında çok emin değilim. Çünkü bunu mu giymeliyim? Yoksa gömleğimi mi giymeliyim emin değilim. Gömleğim nerede? Ya bak, o gömleğimi benim ablam aldı, tamam mı? Ve nerede şu an Allah bilir. Neyse, 2 dakikada şunu giyeyim. Havanın nasıl olduğunu anneme şimdi birazdan sorarım ve o da büyük ihtimalle soğuk olduğunu söyler. Allah unutmadan deodorant sıkayım ben. Caddeler susarım sana. Bugün ne dersleri var? Biyoloji, kimya, bütün fen dersleri artı felsefe var. Yani oradaki felsefenin ilgi alaka ben ve benim canım sınıf arkadaşlarımı bitirdi ama en azından matematikten güzeldir diye düşünerek. Bakar mısınız beni? <laughs> Yavrum, yavrum. Neden böyle oluyorsun? Evet. Bari bir de kirpiğimi kıvırayım. Azıcık. Sen kirpiğimi kıvırınca böyle ömür boyu duruyormuş gibi davranıyorum ama. İlk yaptığımdaki görüntüsünü seviyorum. Rimel sürmek bana çok üşendirici geliyor. Ve bir de yapamıyorum rimel sürmeyi. Beceremiyorum. Beceremeyince her şey daha da korkunç oluyor. Vazelin sürdüm. O yüzden Nivea'yı sürmeyeceğim. Sanırım bu kadar. Ha, kitapları hazırlayacağım. Bekleyin. Almanca artı kimya defterim. Kimyada sadece not tutuyorum. O yüzden bu defteri yanıma alıyorum. Yorum yapmayacağım. Bu değil.
Şimdi diyeceksin ki kitaplarınız neden yerde? Çünkü ben koca masama sığamıyorum. Yani şu an burada da kitap var, burada da kitap var, aşağıda da kitap var, masamın altında da kitap var. Biraz fazla kitabım var ama sığamıyorum. Fizik kitabım, hocamız not tutturuyor sürekli. Ay dur, not tekrar, bir tekrar yapalım. Şimdi arkadaşlar, manyetik alanın kuvvetini bulmak 1'le oluyordu. Hatırlayalım. Manyetik alanın yönü, akımın yönü ve avuç içimiz kuvveti gösterir. Neyim ben ya? <laughs> Bu kadar. Yani başka bir şey, biyoloji dersine dair bir şey götürmüyorum. Çünkü canım sıra arkadaşım Yusuf'ta her şey oluyor. Yeterli. Bu kadar da umarım videomu beğenirsiniz. Bir günlük beraber geçirdiğimiz okula hazırlanma videom. Umarım seversiniz. Şuna bir çare bulmak istiyorum artık. Çok sinirimi bozdu çünkü. Ben böyle bu tarafım kız gibi, bu tarafım erkek gibi. Hoşlanmadım ama neyse. Ah kalemliğim. Ah, size kalemliğimin tatlısını göstermişim. Bunu bana kim verdi biliyor musunuz? Yusuf. Gerçekten hayatımda Yusuf kadar sevdiğim bir erkek yok ve sanırım olamayacaktı. Yani dedi ki Rana abla ben kullanmıyorum, al sen kullan. Tabii o zamanlar biraz makyaja sarmışız. Makyaj çantası olarak vermiş ama ben özüme döndüm ve <laughs> kalem kutu olarak kullandım. Evet, şimdi masamı toplayayım. Yatağımı topladım bu arada, fark ettiyseniz. Şu bilgisayarı da içeri götürmem lazım, onu düşünüyorum. Yani hiç can vermek istemiyorum şu an. Neyse, hoşça kalın. Şu saçıma gerçekten bir çare bulmalıyım ya. Of. Neyse, bye bye.